Artık e, astronotlar e, kıyafetlerini çıkarabilecekler.
Quick burn, and what we're doing right now
Çünkü tamamen uzaya varmış durumda olacaklar.
rubbing off some of that velocity as he landing.
Bu arada e, burundaki kolinin de açıldığını göreceğiz. Genelde yayını burundaki koli açıldıktan kısa bir süre sonra tamamlamış oluyor Axiom ve SpaceX.
Daha önceki tecrübelere binaen değil mi?
Bir tecrübeye dayanarak.
Diğer misyon görevlerinde olduğu gibi.
Phenomenal trajectory for Dragon as we continue to orbit. Again, confirmation from the crew.
Ama bu arada dediğimiz gibi kenetlenme cumartesi günü olacağı için yolculuk devam ediyor.
And we are expecting about two and a half more minutes from that second engine.
Burada gördüğümüz kadarıyla birkaç defa e, Crew Dragon içerisindeyken yemeklerini yiyecekler, uyuyacaklar, uyanacaklar ve akabinde kenetlenme gerçekleşecek.
O da merak edilen konulardan biriydi. Can Hocam'a döneyim. Can Hocam, bundan sonraki süreçle ilgili yine görüntüler üzerinden bizi bilgilendirirseniz çok seviniriz.
E, bence bu süreçte az konuşulan konulardan bir tanesi on dört gün boyunca sadece deney mi yapacaklar? Deneyin haricinde Uluslararası Uzay İstasyonu'nda hayat nasıl? Ee, Uluslararası Uzay İstasyonu'nda altı adet uyku kompartmanı var.
Passenger call out as engine burn has completed.
Ee, ama o slotlar dolu olduğu için muhtemelen e, bizim astronotlarımız kendilerini bir yere sabitleyip e, uyku uyuyacaklar.
The next burn is the landing burn. As I mentioned before, heading back to landing zone one, come through the clouds right now.
E, uyku içinde ya orada çok düzenli bir hayat var. E, sabah altıda başlıyor hayat. Peki orada saati nasıl belirliyorlar gibi yine başka bir soru e, doğabilir.
Follow there for the second stage land right behind the
E, burada da Universal Time, yani evrensel e, zaman geçerli.
here ends up the first stage on the left and the second stage on the right.
E, yirmi sekiz bin e, kilometre hızla saatte e, dönen e, futbol sahası büyüklüğünde bir yapıdan bahsediyoruz.
Through these clouds shortly, uh, our first view and there just like magic, landing zone one.
E, burada e, ortalama yirmi dört saatte dünyanın etrafında on altı tur atan bir yapı. doksan dakikada bir neredeyse tur atıyor.
Cheering here SpaceX platform
Bu arada şu an her iki tarafta da sağda ve solda birinci kademeye giriyoruz ve e, düzenli bir şekilde yere indiğini göreceğiz.
as we zoom in to see the landing.
Bu görüntü önemli. Şu anda
And if you couldn't tell by the loud cheers we did, we did stick we did stick that landing.
Evet. Yani şöyle, e, açıkçası SpaceX'in e, iş modeli bu birinci kademenin kurtarılması üzerine dayalı.
Falcon nine has landed once again.
Şu yapılan işlemin bir ma- maddi boyutu var açıkçası.
That crank our attention back to the crew, as you see there, our second engine cutoff, uh, C O as it's referred to there at the bottom of your screen.
O SpaceX'e geri dönmüş oldu. Biz şimdi e, yeniden Crew Dragon içerisindeyiz. Orada işler yolunda gözüküyor.
Second stage will coast for a few minutes until Dragon is commanded to separate. A lot of the, just the energy here at SpaceX Control is buzzing.
E, sol alttaki e, şeye bakacak olursak, grafiğe bakacak olursak e, birinci kademe yerleşti, yerine vardı.
You hear commentary behind us. Now the crew is experiencing about three Gs, uh, so pretty much a roller coaster uh, for those those out there.
Şimdi ikinci kademenin e, yanmasının sonlandırılması işlemine doğru ilerliyoruz. O da yaklaşık dokuzuncu saniye, dokuzuncu dakika civarında gerçekleşecek.
And we are about thirty seconds away from that second engine cutoff. M L A looking at this, uh, feeling very well, transition going from now almost four Gs to
Daha önceki misyonlarda on ikinci dakikada e, ikinci aşamanın ayrılması gerçekleşmişti. E, buna şahit olmuştuk. Bakalım bu sefer nasıl olacak.
two, uh,
Genelde çok fazla şaşmıyor.
as another abort mode there being called out.
Now standing by for second engine cutoff.
Evet, şu anda kumanda merkezinden de görüntüler geliyor. Axiom Space'in.
Evet, şu an ikinci kademe sönmek üzere. O yüzden e, roketin lülesine zoom yapıldı. Evet, şu an geçtik o aşamayı da.
There we heard those call outs of second engine shutdown and nominal
Şu an fırlatılışın üzerinden.
Yaklaşık e, dokuz dakika on dört saniye geçti.
orbital insertion
on iki dakika geçtiğinde ise artık kapsül
Evet.
and the disarming of our launch escape system.
ikinci kademeden de ayrılmış olacak. Bundan sonra yüksek bir itki gerektiren manevra yok.
That, of course, means that our A X three crew is getting their first experience here in microgravity.
Sadece daha sonra yörüngeye doğru açı ve hızla girmek için gereken bir son yanma gerçekleşecek ama ona henüz çok var.
Şu anda kapsülün içinde ne durumdalar hocam? Neyi sezinliyorsunuz?
Now Dragon is performing a series
Bilgi ve
Hocam şimdi
of onboard
tecrübelerinize istinaden.
gördüğüm genelde onu mutlaka yaparlar.
maneuvers ready to begin actuating those radial maneuvering thrusters on board the ship.
İşlerinden birisi eldivenini çıkarır, havaya bir şey atar. Şu an yer çekimini hissetmiyor olmalılar veya çok az hissediyor olmalılar. Yerden yaklaşık iki yüz kilometre yukarıdalar.
Now, as we prepare for Dragon separation, we should have a great camera view here in just a couple of minutes. O L engine and and our M V A C engine up there in orbit as well.
Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yerden ortalama dört yüz yirmi kilometre e, yukarıda olduğunu söylememiz lazım. E, hemen hemen yolu yarıladılar diyebiliriz aslında.
Evet. Yaklaşık iki dakikamız kaldı ayrılma için.
Views there as we await that separation.
on ikinci dakikayla birlikte söylediğiniz aşamanın gerçekleşmesini bekliyoruz biz de. SpaceX Falcon dokuz roketi için.
Absolutely incredible images that we are getting back from up in space as we await Dragon separation in just about a minute.
Evet, şu an sağ alt köşede kilometre bölü saat cinsinden hız veriliyor. yirmi yedi bin kilometre bölü saat hıza sahibiz. Burada zannediyorum bir ayrılma mekanizmasına zoom yaptılar. Benim orada gördüğüm kadarıyla daha önceki videolarda rastlamadığım bir şey.
Views there of our A X three crew on board Dragon.
Zannediyorum kademe ayrılması sırasında orayı tekrar göreceğiz.
Yine görüntüler gelmeye devam ediyor. Crew Dragon kapsülünden.
We are now just about thirty seconds away from that anticipated Dragon separation.
Can, belki burada sen Uluslararası Uzay, Uzay İstasyonu'yla ilgili birkaç ilginç hakikati paylaşırsın bizimle. <laughs>
E, hayat sabah altıda başlıyor demiştik. E, Universal Time gün doğumu ve gün batımı yaşıyorlar uzay istasyonunun içerisinde astronotlar.
And a great shot of mission control here in our headquarters at Hawthorne, California.
E, bu anlamda uyku düzenleri önemli. Bunun yanı sıra mikrogravite ortamında kas kütlelerini kaybetmemeleri için gün